İlmiyle her şey kuşatan Allah yücedir. Şüphesiz ki kesin dönüş O'nadır. Onun gücünün yetmediği hiçbir şey yok. Hangisiyle başlayayım, hangisiyle başlayayım? Yine böyle inkarcıların safsataları, böyle aklı aşan saçmalıkları, yalanları, şeytan hileleri. Gene güya inandığını söyleyen ee, ve Allah'a hakkında sanki gayb yanında açıyor böyle. Böyle bakıyor, kitaptan gaybı bakıyor, konuşuyor, bakıyor, konuşuyor. Sanki tamam her şey söylendi, dosdoğru bir şekilde böyle Kur'an gibi korundu geldi ve önünde duruyor. Böyle oldu, şöyle oldu, şu olacak, bu olacak, Mehdi şu, şu kişi bu, şöyle gelecek, şuradan çıkacak, babası şu, annesi bu. Yani böyle insanı ciddi anlamda hayrete düşüren, yani sen zaten bekleme yani Mehdi falan kimseyi beklemene gerek yok. Sen zaten bir de insanlara gidiyorsun. Evet onlar bilmeden sapık yola düşmüş artık Allah'ın da bir sebeple izin verdiği ki kulu Resulü ortaya çıktığında ehil olanlardan başkası yanaşmasın, zalimler de kafası karışsın, uzak dursun. Bu Allah'ın hikmetine izin verdiği bir şeyken sen şu anda iyi bir şey yaptığını zannederken saptırdıkça saptırıyorsun insanlara. Diyor ki bir tane Mehdi, işte ben Mehdi'yim hastalığı var diyor. İşte ikinci virüs en büyük e, salgın. Güzel. E, yani madem e, bunu fark ettin, bunu bir e, hikmetle bir şey olabileceğini neden düşünmüyorsun? Ömer işte Rabbani mektubatında şunu demiş. Yahu Rabbani senin ilahın mı? Rabbin mi senin? Bu nasıl zulüm ya? Yüz yılın başında gelmeyecek. Kim o? Saçma sapan bir ayet gelmiş tutmuş gibi yüzlerce milyonlarca insanı peşinize sürüklüyorsunuz. Zalim olmayın ya. Cübbeli'nin uydurduğu kafasına göre hevasına göre bir şey. Onun uydurduğu, onun uydurduğu ne fark eder? İşte o nasıl? İşte buradan çıkacak, Mekke'den çıkacak, buradan çıkacak, Küfe'den çıkacak. <laughs> Yani Allah ciddi anlamda subhanallah. Yani Allah'ın siz işine karışma gibi bir zulüm mü peşindesiniz? Neyin peşindesiniz siz ya? Neyin peşindesiniz? Yani bilmediğin konuyu, Allah haddini olmayanı konuşma. Bitti yani. Bunu, bunun anlaşılmayan neyi var? Zanla konuşma. Zannının gerçekle bir alakası yok. Hatta çoğu büyük küfür, büyük, büyük, büyük vebaldir diyor Allah. Yani daha ne istiyorsun? Bu, bunun, yani sen ataları akıl ermemiş e, kimseler olsa da mı e, inanmayacaksınız? Yani onları takip edeceksiniz. Rabbimiz gerçekten Bizi kendine kıyanların halinden korusun. O görünen de görünmeyen de bilendir. O rahmetiyle her şeyi kuşatandır. Yani atalarına uymayı marifet zannedenler üzerinden bu Lokman suresi çok ayet var elbette ki en ayet basit, en açık e, Bakara suresinde bilirsiniz. E, yani burada da keza bir tanesi çok açık var. Senin dinin, kitabın, kitabın hududullah'ın, senin hududunu taşıyan herhangi bir bilgi sen en fazla meydana gelirse dersin ki doğruymuş dersin ve alırsın. Ama öncesinde gidip iman konusu, hele insanlara böyle şeylerle servis yapman e, senin adeta gidip kendi cehennemine odun taşımanla eşdeğerdir. Çok çirkin bir yoldur, çok yanlış bir yoldur. Rabbimiz bilmeden hata yapan ve öğrendiğinde ani düzeltenlere karşı, yani hatırlatıldığında hatırlama, hatırlayan, yani öğüt alanlar, Allah sen ancak onları uyarabilirsin diyor. Onlar işte bir, bir bağışlanma ve güzel bir ecirle, büyük bir ecirle mükafatlandır. Zaten çoğunuzun öğüt alma peşinde olmadığını biliyor, görünüyor zaten, biliyorum. Ve Rabbimin öğretmesiyle hamdolsun. Ama öğüt almaya yatkın olanlar inşallah ki Rabbimizin dilediği, takdir ettiği vakitte zaten e, toplanıyor. E, bu e, çok büyük bir yanılgı. Mehdi'yi hemen göreyim, hop şipadak <laughs> tanıyayım. Öyle bir şey yok. Yani sen e, bu, bu nimet daha bir aşama aşama açılmasını Allah murad ediyor ki şu anda gittikçe sayılarının artması, sahtelerini ciddi bir Allah'da ben bile hayret ediyorum nereden çıkıyor bunlar diye, ama e, yani bu ciddi anlamda evet, Allah zorluğun içerisinde kolaylıklar da verir. Bugün insanların ısınması için artık mesela e, en yani bundan bu sayı olaylar yaşanmadan önce bir sürü insan buna hiç ihtimal vermezdi. Bunu ağzına alanı alay ederdi. Bugün e, mesela bu kırıldı. Yani başka bir boyuta taşındı aşikar. Yani acaba mı demeleri bile bu büyük bir şey. Ee, evet, Allah işini hikmetle yapar. Her şey onun kontrolündedir. Bu e, cübbelinin izinde bu yalanları taşıyanlar e, gerçek anlamda e, ne yaptığını bilmez insanlardır. O, onun kim olduğunu muhtemelen eğer e, Rabbim ayrı bir şey dilemezse fotoğrafını zaten ekranda göreceksiniz o şeyi. E, yani gitmiş birini izlemiş. Kimi o yalancı <laughs> büyük azgınlardan Hilafeti Muhammedi'yi bahsettiği açık da. Diğer onu tekfir eden, tekfir eden ki sık onun hakkında e, o çok büyük bir fitnedir. Sakın ha sakın dikkat edin. E, Allah böylece ortaya çıkarıyor gerçekten kimin kalbinde ne varsa. Yani onun da merak etmeyin, o e, yine Allah hikmetten izin veriyor. Bir sürü olay yaşanıyor bugün. Esas e, Yani odak dağıtma konusu Allah insanlar üzerinde gece ve gündüz e, tasarrufta bulunduğu bir konudur. Çünkü Allah'ın dilemesi dışında hiç kimsenin e, bir şeye yeltenmesi, yapması, başarması hiçbir suretle olanağı yok. Allah evet izin verir. İzin vermesi ayrı bir şeydir. Ona e, kuşatmaması ayrı bir şeydir. Allah kuşatmıştır ama izin vermesi, yap bakayım ne yapacaksın der. Böylece herkes kendi eliyle yaptığı belli olsun ve imtihan dünyası da böylece kusursuz bir şekilde açığa çıksın. Temiz kalpliler zaten gerçek anlamda öğüdün peşinde olanlar, gerçeğin peşinde olanlar Allah kalbini bilmiyor mu? Elbette ki biliyor. Onun Allah ona kalbine hidayeti doğuruyor, açıyor. Yani bugün oradan gelecek, bu şuradan gelecek, şu çıkacak. Uyanlara evet alırız. Allah'ın izniyle deriz ki hamdolsun Rabbimiz bize böyle bir kolaylık vermiş. Mesela bu şeyi ben de ta yeni yeni artık bunu insanlara göstermeye başladım. Ama diğer yandan mühür hamdolsun elbette ki var. O, o, nice insanlar vücutlarını sergiliyorlar. Haşa ve kella, Allah bizi korusun kendine zulmette, zulüm etmekten. Ancak emir olup e, bir delil taşıdığı için göstermek dışında böyle e, utanmaz halde kendilerini sergileyenlerin o düştüğü halden bizi korusun Rabbimiz. Şimdi e, kolaylıklar, Rabbimizin verdiği evet o nişaneleri elbette ki alacağız. Yani ne bileyim mesela konuşulanların içerisinde yani misal burnunun bir tarafında bir şey var. Ee, bir yükseklik var konusu. Benim burnum aynı zamanda e, karga burundu. <laughs> Çok Risaletten önce diyordum Allah'ım ne kadar çirkin burnum var. Subhanallah, insan gerçek anlamda Allah'ın verdiği nimeti sevince her şey ona, hiçbir şey artık e, onu rahatsız etmiyor ve daha ilginci insan rahatsız olmadıkça her şey e, güzelleşiyor. Yani gerçek anlamda zaten baktığın önemlidir. Ama dikkatli bakınca anam bu nasıl burun lan dersin adam. Şöyle yaklaştırınca daha iyi görünür. E, yani o şeyin açı söyle, yani o, öyle bir şey vermiş Rabbimiz, bir tüyo vermiş. Bunun e, anlaşılması için elbette ki böyle bir şeyi yapıyorum. Nihayetinde yani verdiği kolaylıkları konuşacağız. Yani örnek veriyorum. Yani saçla alakalı bir takım şeyler var. İbret verici, rengiyle alakalı ne bileyim bunlar. Ama insanların bugün, o gün de konuştuk yani o kadar kendine uydurmak için teviller yaptığını görürsün ki. <laughs> Yani Bu yüzden de Allah'ın koruma sözü vermediği yerden biz e, tutup da şey yapmayacağız. Yani dalıp içine o bu olmazsa asla yapmayacağız. Mesela Arap, ben geçen gün bir e, gördüm rüyamda. Benim Arap olarak yani Arapların içinde gelmem. Yani esas benim üzerimde taşınan şey o ruhla, o Kadir gecesinde bin aydan hayırlı gecede ruhla desteklendi ve onun nihayetinde ben e, anlamaya, algılamaya, uyanmaya başladım. Hiçbir şekilde hiçbir alakam, yani benim düşüncem hiçbir suretle iman, hidayet nedir, ahiret nedir? Yani ancak böyle toplanan sağdan soldan şey ekseriyeti uydurma bir bilgiden ibaretti. Sonra ruhla tanışınca, ruh gelip e, Allah'ın izniyle, yani ruh takviyesidir Allah'ın imana koyduğu. Nihayetinde onun ha, ha, üzerinde kitap açıldı Kur'an ve Kur'an'ın tanıklığıyla beraber ben anlamaya başladım. Adeta Kur'an hayatımda görmeye başladım ve yönlendirmeye başladı ve gerçek anlamda benim kim olduğumu adım adım ben şaşkınlıkla, çünkü ezberler zaten ortada, bilinenler zaten ortada. E bunları ben nasıl gideceğim? Hani kendini kandırırsın da yarın çıkarsın insanların karşısına çıkmak, haşaya Allah'a karşısına çıkmak. Bunlar az aklı olan, az imanı olan bunlar düşünmez mi? Ben Kur'an aramızda Allah'ın kitabı tanıktır dedikten sonra ben hala şuradan küfeden çıkacak, oradan çıkacak, buradan çıkacak ee, sohbet şeylerini kapatalım. Babamın adı kendisine Muhammed Şaban diyor. Yani Şaban, insanlar Şaban olarak sesleniyor. Muhammed Şaban der kendisine. Annem Medine, ben Muhammed Raşid. Ee, ve Allah'ın her şeyi bir ilimle, bir kaderle meydana getirdiğine tanık olduktan sonra ben iki sene, üç seneye kaçmamın üzerinden bunu kabul ettim. Yani bu e, konu e, devasa bir konu, çok konuşulacak bir konu. Yani şu ayet okuyalım Allah'ın izniyle. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve izâ qîle lehum ittabi'u mâ enzelallahu kâlu bel nettebi'u mâ vecednâ aleyhi âbâena âbâena وَلَوْ كَانَ الشَّيْطَانُ يَدْعُوهُمْ اِلَى عَذَابِ السَّعِيرِ Denildiği zaman onlara uyun. Allah'ın indirdiği o şeylere uyun denildiği zaman dediler ki hayır, biz bak hayır babalarımız üzerinde bulduğumuz o, o şeye uyarız. Diyor ki bak Allah'ın indirdiği, hadi Allah'ın indirdiğine uyalım. Bizim kitabımız, tanığımız Allah'ın kitabı.
Doğru hakikate en güzel tanıklık yapacak şahit, hakemdir bir ismi de zaten. Hayır diyorlar, biz babalarımızdan, babalarımızın üzerinde bulduğumuz o şeylere uyarız. Şeytan, Allah bir yerde bunun üzerinde diyor, babaları onları akıl erdirememiş ve doğru yolu bul, bulamamış olsalar da mı diye bir soru soruyor. Yani akıl edememişler ve yollarını kaybetmişler. Böyle olsa da mı siz onları takip edeceksiniz? Yani bu ihtimal sizde olduğu gibi onlarda da var. Onlar da imtihanda olan bir beşerden başkası değil. Burada da Allah şeytan onları alevli ateşin azabına çağırıyor olsa da mı biz babalarımız üzerinde bulduğumuz yola uyarız? Biz Rabbani bize demiş yüzyılın başında. Rabbani kim ya? Haşa Rab mı ya? Tövbe haşa ya. İnsan bunu derken utanır, sıkılır. Böyle bir şey söylenir mi ya? Biz beklemiyoruz. Oldu, sen Allah'ın hududuna değil, Allah hudut çiziyorsun. Biz beklemiyoruz. Ya sen nasıl, nasıl bir zulüm işliyorsun? <laughs> Yani nasıl bir zulüm işliyorsun? Nasıl bir zulüm işliyorsun ya? Basit değil bu ha. Allah'a iftira, din öğretme e, zulmüdür. Bu çok çirkindir. Çok çok şeytanın o ateşe çağırma, alevli ateş azabına çağırmasına koşarak hem de böyle şeytanın yanında yer alma kaydıyla, şeytan nasıl saptırır değil mi insanlara? Şeytan gibi insanlara saptırmak kaydıyla hemen davete icabet eder. Bundan kaçınalım, Rabbimize sığınalım. Rabbimizin kitabı, Kitabullah bizim aramızda tanıktır. Ben zaten kitapla tanıştıktan sonra, ruhla tanıştıktan sonra hayatımın tamamen, yani Mehdi kim? Ben Resul olduğumu mesela daha haberini aldıktan sonra çok uzun üzerinden uzun zamanın geçmesinden sonra Mehdi gündeme geldi. Ben o, o öyle ben o kadar insan bu farkındayım. Kafayı yemiş. Oradan şeyini gösteriyor. Bilmem burada bende şey var, bunda bu var, bende bu var diyor. Kız çıkmış o gün diyor bende ben var diyor, benim diyor, bende şu var diyor. Yani insanların nasıl kendini aldatmaya yer aradığını fark ettikten sonra hiç oraya yanaşmamayı düşünüyordum. Ta ki, ama ne zaman ki bugün mesela diyor adam işte her yerde Mehdi videoları var diyor. Biz, biz bir tane bekliyorduk. Bin tane gelmiş. iki bin yirmi sonuna kadar kaç tane gelecek daha diyor. Yani bir milyon tane yalan bir tane gerçek eder mi? Etmez. Bunun üzerinde o ateistin de o saçma sapan sorusuna da cevap vermiş olalım. Haşa. Ee, Allah kim doğru yolu bulur? En son o ayetle kapatalım inşallah. Ateist ne demiş? İşte tutmuş o yalancı Yunan'ın oradan buradan bilmem uzak doğudan saçma sapan uyduruk ilahları koymuşlar mezar taşının başına. Bir tane de haşa Cenab-ı Allah yazmışlar. Ve o ayeti okumuşlar. Her can nefis ölümü tadacaktır. Her şey ölümü tadacaktır diye. İlah ölümü tadacaktır haşa. Yani o ateist kendini bilmez, kendine kıyan, ateşe koşan bir zavallı, bir kendini bilmez, bir e, Yani ona cevap verdim ama Allah demek ki onun doğru yolu bulmasını istemiyor. O insanlar da imtihanda olduğu için o cevabı tam verirken elim kaydı. O kadar uzun bir cevap yazmıştım. Gitti. Allah elbette ki şaşkınlıkları, yani azgınlıktan o kadar geçmişte cevaplar aldı zaten ama buna rağmen sadece sapkınlığın peşinde aynı kişi. Mahmut dediğim kişi. Yani bin, yani bin tane Mahmut gelse böyle bu kafada, bir tane hidayeti Allah ona temiz kalbiyle yöneldiği için gerçeği açmış, hidayeti bulmuş bir kişi eder mi? Etmez. Onun attığı o tırnağı, hani tırnaktan aş aşağı bir şeydir yani, hiçbir değeri yok. O yalan üzerine, o gerçek üzerine. Bir fark ne, ne, ne eder? Hiçbir, hiçbir şey etmez ondan. Zaten Allah onun için odun, odun, odun parçası gibi yakacak o. Kendi Allah'ın değer vermişken o değerini kabul etmeyenlere. E yani biz haşa onların uydurduğu, biz bir tanesi de demiş işte, işte Allah'ın Resulü işte kendisini evlenilecek listesi hazırlamış. Haşa işte e, şey evlatlığın hanımı canı çektiği için evlenmiş gibi iftira, böyle inanmamak için yer arıyor. İşte tam olarak tam olarak onların hiçbiri, hepsinin cevabı zaten var. Kendi içerisinde cevaplar veriliyor. Hepsi de boy boy bugün internet dolu subhanallah. Zaten cevaplar ortada. Tekrar biz de konuştuk yeterince. Bunların özetle onların tamamının cevabı var. Ama neden böyle tehlikeli bir e, olayı Allah meydana getirmiş? Çünkü çünkü Allah gerçek kalbi eğrilikten yana olanları sapmasına fırsat verecek zemin hazırlar. Bugün nice Mehdi yalancıların ortada gezmesi gibi gerçeğine ancak doğrular, temiz kalbiyle dinleyenler ulaşsın. Selam olsun kıymetli insanlara, Zeki abim, keza Ali Muhammed kardeşime ve artık kıyısında olan, izleyen, takip eden, kıyısında olan ve inşallah ki yakın zamanda gerçekten bize katılacağını ve Allah'ın Rabbinin yolunda rızası doğrultusunda hareket edeceğine inandığım kıymetli insanlar. Zaten Allah'ın takdiriyle vakit geldikçe olması gereken oluyor. Yani e, biz Allah'ın bize indirdiği hakikatlerle, biz bütün açıklığıyla, e, biz bütün delilleri ortaya koyduk, kitabı hakem tutuyoruz kendimize. <laughs> Yani hani madem ki o azgın e, şeye söylüyorum, o inkarcıya söylüyorum, haşa e, Allah'ı diğer o uydurmaların içerisine koyan. Eğer ki varsa Allah'ın kitabı bizi insana anlatan, bize olayları gördüğümüz her şeyi en iyi anlatan ve bize insanın bir çölün ortasında, bir köyde bir insanın yazacağının çok ötesinde, bugün dahil bir insan, <laughs> ne bugünü yani hiçbir insanın yazacağının çok ötesinde bilgileri bizi içerisinde bulduğunu biz tanırız.
Allah da bu bilgiler o kadar yüce bir şekilde, o kadar hikmetli bir şekilde her şeyi adeta söylediği gibi kuşattığını gösterircesine eğrilikten yana olanların eğrilmesine izin veriyor, doğruluktan yana olanlara daha fazla yer açıyor. İşte daha iyi bir açıklama getir. Eğer zalim, eğer şeytan uşağı, eğer kendini bilmez, eğer akılsız, beyinden, akıldan o sana verilen o şeylere ihanet ettiği için onlar elinden alınan bir nankör değilsen daha iyi bir açıklama getir, hadi biz de ona tabi olalım. Bizim açıklamalarımız burada. Ve bu Allah hikmetten bu olayların meydana gelmesi, hiçbirinde bir tane eğrilik yok ve hepsi hikmetten bir olayın tam olarak cevabı ve doğru cevaptır. O haşa evlatlığı, e, hanımı kendisi boşuyor. Resul doğrudan kitabında açık bir şekilde hanımını yanında tut, Allah'tan kork diyor. Hayır, boşuyor. Ve Allah da bu olayı meydana getiriyor ki bir Resul, bir sürü olay var hikmetten de belki bilinmeyenden bir tanesini Allah'ın izniyle söyleyeyim. Allah'ın Resulü yani öyle bir şey olsa, diyelim ki bunu kendi koysa, yani bunu öyle bir şey, haşa haşa örnek misal olması için söylüyorum. Öyle bir şey e, yapacak olsa, yani bu insanın e, tutup da e, açıklamaya en çok zorlanacak şeydir. Yani bu kadar sen <laughs> plan yapacaksın. Yap da böyle bir plan, hadi. Yap. Yap. Bu adam o kadar sadece plandan ibaret uyduğunu söylüyorsun. Daha zekisin, önünde o kadar üzerinden bilgi var. Bak önünde bu bilgiler de var. Yap da plan insanları madem şeysin. Sürekli hadi bu devletler, bu milletler, medeniyetler kur. Hayır, sadece yalandan başkasını istemiyorsunuz. Yani o tutup da kendi şeyinin ee, en yani çok açıklamakta hoşlanmayacağı, zorlanacağı bir şeyi getirip insanlara tutup o kadar organize etmek için o kadar uğraşacak. Onların e, dağılması, eğer bu işin içinde iman olmasa, gerçek olmasa, hikmet olmasa, hakikat olmasa, bu bir yalan, bir haşa bir zevk şey üzerine olsa, düşkünlüğü olsa etrafındaki insanlar çil gibi dağılır zaten. Yani bu e, bilmeyen cahilce konuşuyor. Yani bunun bir sürü zaten cevapları zaten açık da Allah bunun hikmetini zaten söylüyor. Yani müminlerin üzerine zorluk olmaz. Çünkü senin kan bağın yok. Kan bağın olmadığı için de senin evladın değil. E sen de boşanmış. Tamam, hiç, tamamen. Yani sen duygusal da gerçekten sen benim oğlumsun demenle olmuyor yani. Kan mesela burada esas olan e, kan bağıdır. Ve bu yani siz bunu diyen insanları mesela bakalım.
Bu ahlak konularının hiçbir suretle tutarlı hiçbir noktaları yok ahlak konusunda. Ve bunu da haşa haşa bu hiçbir şey yoktur. Hiçbir yanlış tarafı yoktur bunun. Tamamen kan bağı olmayan birini Allah yanlış bilinen bir şey sizin katınıza ne bilinirse bilsin. Hayır, Allah katta geçerli değilse hiçbir geçerli yoktur'u da ortaya koymuş Allah. Ve ayrıca Resul Allah'tan başka, bak bu çok önemli. Allah'tan başkası çekinmediğini ortaya koymuş ve çok daha önemli bir şey daha. Eğer Resul isteseydi, yani kendi haşa uydurma şey olsaydı, kendi ne insanların onu böyle şey bu gibi insanların onu şey yapacak konuları niye koysun kitaba? Zaten etraftaki insanlar ona inanıyor. Bu söylediği sözü zaten tutuyorlar. Hadi sadece kendine bir az bir menfaat peşinde olsa. Yani her tarafta tutarsızlık da bu insanlar, belki içinde dürüst insanlar var, uyanırlar diye söylüyorum. Bu e, konular Allah işte böylece sapmasının önünü açar. Bunlar gerçek anlamda hiçbir suretle ahlakın ağası yoktur. Yani yol anlamında, o şey anlamında, ama tutarlar. Örnek veriyorum, ona dem vururlar. Halbuki Allah da onların halini bilir ve onların sapmasına müsaade verir. وَمَنْ يُسْلِمْ وَجْهَهُ إِلَى اللّٰهِ وَهُوَ مُحْسِنٌ فَقَدِ اسْتَمْسَكَ بِالْعُرْوَةِ الْوُثْقَى وَاِلَى اللّٰهِ عَاقِبَةُ الْاُمُورِ. Her kim teslim ederse yüzünü Allah'a ve o ihsan olarak, yani iyilik yaparak Allah'a yüzünü Allah'a dönerse gerçekten en sağlam grup kulpa sarılmış olur. Sonu gerçekten amellerin, akıbetin sonu Allah'adır. Bütün işlerin sonu Allah'adır. Belki ee, Subhanallah, Subhanallah, Subhanallah. Şöyle gökyüzünü izleyelim. Göklerin ve yerin hakim, alemlerin Rabbi olan Allah eksiklikten münezzehtir. وَمَنْ كَفَرَ فَلَا يَحْزُنْكَ كُفْرُهُ إِلَيْنَا مَرْجِعُهُمْ فَنُنَبِّئُهُمْ بِمَا عَمِلُوا اِنَّ اللّٰهَ عَلِيمٌ بِذَاتِ الصُّدُورِ. Kim de inkar ederse o artık seni üzmesin inkarı, bizedir dönüşleri. Dönüş Allah'adır. Bakın şu güneş az önce e, vaktini, dönüşünü tamamladı ve vakit tik tak tik tak devam ediyor. Ta ki son zamana kadar ve nihayetinde hiç kimse artık hiç kimse kaçacak bir yer bulamayacak. Dönüş Allah'adır. Bunu ee, o zalim, Allah'a iftira atan o azgın da dahil bütün inkarcılar, hiç kimse engel olamıyor. Ve o gün Şeytanın davetine, şeytanlık e, adeta mesleğine soyunanlar, o Allah'ı haşa haşa ölme e, gibi bir kendi o zehirli o şeytanın ele geçirdiği e, fitneye, fitneyle konuşan insan, o gün e, ölüm onlara kolay olmayacak. Yani artık buradaki ölüm ilk ölümle beraber artık giderek artan bir helak süresince artan bir azabın içinde kendisini bulacak. Ve bu azap öyle hemen e, bitsin yani e, diye yalvaracak. Tıpkı şu anda şeytan onu aldattı e, ve ölü, yok olup gideceksin yalanla e, kandığı gibi. Yani gökler ve yer şu anda bir yöneticisi olmasa, bu bize bunu kitabıyla açıklıyor, en iyi açıklamayı Subhanallah getiren Allah. Yani bu ayakta durması için hiçbir sebebi de elbette ki olmaz. Ve e, bu e, açıklamalar Rabbimiz bize yeterli açıklamayı veriyor ve o gün helak olmak için o kadar büyük bir şekilde yalvaracaklar ama onlara diyecek size o yazılı olan süre, o tam denk olan karşılık, siz azabınızı çekeceksiniz, o zamana kadar size helak olmak haram diyecekler. Peki o karşılık ne zaman? Şu anda her an şu gökler ve yer üzerimizde ayakta duruyor. Her an biz bir hayat sahibiyiz. Şu hayatın bir an senden alınsa hayatın e, gidiyor değil mi? Bitiyor. İşte bunu her anı e, şu anda bir insanın hayatın kaç para, kaç para, ne kadar bedel verirsin hayatına? İşte o kadar her anla çarp onu e, ve onu e, artık bedeli neyse Allah en iyi bilir. Küfrünün derecesi, e, hali, durumu, bunlar hepsi Allah katında elbette ki yazılıyor. Bütün işler elbette ki bütün işler Allah'a döner. وَمَنْ كَفَرَ فَلَا يَحْزُنْكَ كُفْرُهُ اِلَيْنَا مَرْجِعُهُمْ فَنُنَبِّئُهُمْ بِمَا عَمِلُوا اِنَّ اللّٰهَ عَلِيمٌ بِذَاتِ الصُّدُورِ. Artık kim inkar ederse iman edenler, onun küfrü sakın sizi üzmesin. Bizedir dönüşleri, onlara yapmış olduklarını haber vereceğiz. Şüphesiz Allah sinelerin özünü bilendir. Nümetti'uhum qalilen thumme nedtarruhum ila azabin galiz. Onlar faydalandırırız biraz, sonra onlara mecbur kılarız ağır bir azaba.
Allah'ım sen bizi koru. Onları biraz faydalandırırız ve ağır bir azaba mecbur kılarız. Ve le in sa'altehum men halakas semavati vel arda le yekulunna Allah. Kul elhamdülillah bel ekseruhum la la ya'lemun. Eğer onlara sorsan gökleri ve yeri kim yarattı? Bu azgınlar zaten onlar havaya savuruyorlar. Böyle kendiliğinden olduğu gibi şeytanın en basit hilesine sarılıyorlar da. O birçok kişi de biz işte kitaba inanmayız, Allah'a, yaratıcıya inanırız diyenlere özellikle bu soru. Allah diyecekler. Yani yaratıcı hamd Allah'adır. Onların çoğu bilmezler. Göklerde lillahi ma fis semavati vel ard inallahi huvel ganiyyul hamid. Göklerdeki o şey ve yerdeki o şeyler Allah'ındır. Ganidir. Allah zaten muhtaç olmayan Allah'tır. Şu karanlığı yaratan, gündüzü var eden.